İkinci konuşmacımız Didar Deniz Altınkaya, Katip Çelebi Üniversitesi'nden katılıyor. Felsefe ve Özneleşme konulu sunumunu sunmak üzere. Buyurun lütfen Deniz Hanım. Hı hı.
Hocam çok sağ olun. Öznenin ölümü deyince akla gelen önemli filozoflardan biridir Foucault. Fakat ben burada Foucault'un etik eksende yürüttüğü çalışmalarından, özellikle de son derslerinden hareket edeceğim. Ve Foucault'un burada bu çalışmalarında, bu derslerinde parezya pratiğine yönelik analizlerinin hem hakikat sonrası olarak tarif edilen günümüzü anlamaya hem de bu çağa özgü sınırların ötesine geçmeyi mümkün kılacak karşı öznellikler yaratma imkanına kılavuzluk edebileceğini tartışmaya çalışacağım. Günümüzün hakikat sonrası kavramı ile karşılanmaya çalışılan özelliklerine genel olarak baktığımızda şunları söyleyebiliriz. Popülizmin yükselişi, bilimsel bilgiye, uzmanlık bilgisine güvenilmemesi ve hatta değersizleşmesi ya da inkar edilmesi, özellikle sosyal medya ile birlikte yaygınlaşan dezenformasyonun, yalan haberlerin politik karar alma süreçlerini büyük ölçüde etkilemesi, politik tartışmalarda dürüstlükten ve doğruluktan uzaklaşılması. Bu bağlamda kavramın Oxford Sözlük tarafından verilen tanımı da şöyle: kamuoyunun şekillenmesinde nesnel olguların duygu veya kişisel inançtan daha az etkili olduğu durumlar. Peki hakikat sonrasını yalanla ya da yalanın benimsenmesiyle özdeşleştirmek yeterli mi? Hakikat sonrasının ne olduğuna dair tartışmalarda dikkatimizi şu noktaya çeken düşünürler var. Aslında yalanın politik tartışmalardaki varlığı yeni değil. Bu yüzden de hakikat sonrasıyla kastedilen şey günümüzde artık hakikat diye bir şeyin olmadığı iddiasından ziyade hakikatin değersizleşmesi, gözden düşmesidir. Yani hakikat sonrasını hakikati bütünüyle reddetmek ve yalnızca yalanı benimsemek olarak düşünmektense bu ikisi arasındaki ayrımın bulanıklaşması olarak görmek gerek. Artık o kadar hakikatin önemi zayıflamıştır ki günümüzde doğru ile yanlış arasındaki ayrımlar belirsizleşmiştir, bulanıklaşmıştır. Ben de burada bu tespitten hareket edeceğim. Ve bu durum aslında MacIntyre'ın da belirttiği gibi bir gerçekliği farklı yollarla bilmeye çalışmanın ötesine geçmiştir. Bazen artık üzerinde konuşulan ortak bir gerçekliğin bile kalmadığı durumlarla karşı karşıya kalınmıştır. Dolayısıyla ortaya çıkan şey de bir tartışma zemininde yer alamayan taraflar arasındaki giderek güçlenen kutuplaşma ve kendi görüşüne daha da saplanma durumu olarak görülmektedir. Ve hakikat sonrasının ne olduğuna dair tartışmalarda vurgulanan bir diğer noktada aslında bu Oxford Sözlüğün tanımında da görebileceğimiz gibi Kararlarımızın nesnel olgulardan ziyade daha çok duygularımız ya da inançlarımız tarafından şekillenmesi ki bu da bir problem olarak sunulur. Aklın duygu tarafından ya da inançlar tarafından, kişisel çıkarlar, ön yargılar tarafından tehdit edildiği söylenir. Ama böylelikle de hem içinde yaşadığımız durumun tespiti hem de bu durumdan nasıl çıkılabileceğine yönelik önerilerde başvurulan noktada akıl, duygu, bilgi, kanaat gibi ayrımlar olur. Foucault'un son derslerinde parezya pratiğine ve bu bağlamda Antik Yunan'da hakikat ve demokrasi arasındaki ilişkiye yönelik incelemeleri aslında şimdiyi anlama ve dönüştürme çabalarını bu ayrımların ötesine yerleştirebilme imkanı sağlıyor. Ama tabii ki burada hakikati de bu durum hakikati de belli bir biçimde düşünmeyi gerektirir ki yine Foucault'un bu çalışmalarında hakikatle ilgilenme biçimi bugün bizim için de yol göstericidir. Ki kendisi şunu belirtir, Antik Yunan kültürü bağlamında yaptığı çalışmalarının bir önermenin doğru ya da yanlış olduğunu anlamayı sağlayacak ölçütleri çözümlemek olmadığını belirtir. Bu anlamda bir hakikat sorunuyla ilgilenmediğini söyler ve daha çok şu sorulardan hareket ettiğini söyler. Hakikati söylemenin, hakikati bilmenin, hakikati söyleyen insanların bulunmasının ve bu kişilerin nasıl ayırt edileceğinin bilinmesinin insan ve toplum açısından önemi nedir? Biz de bu sorulardan hareketle hani şunu söyleyebiliriz ki bu konuşmayı da zaten birazdan hani bunu konuşacağız, etik farklılaşma meselesini. Hakikat sonrasını ayırt eden şey etik farklılaşmanın yitirilmesi olarak okunabilir ve bu da öznelliğin hakikatle olan ilişkisini bugün yeniden düşünmeyi gerektirir. Öncelikle parezya pratiğinden ve onun daha çok neden doğduğundan, nasıl bir ihtiyaç olarak görüldüğünden bahsedeceğim. Daha sonra etik farklılaşmaya geçeceğim bu bağlamda zaten. Bu kavram Öznenin Yorum Bilgisi derslerinde ortaya çıkar Foucault'un 81-82 yıllarında verdiği ama sonraki iki derslerini de bu kavramın analizini ayırır. Bu kavramın geçirdiği dönüşümleri inceler. Etimolojik olarak bu kavramın fiil hali aslında her şeyi söylemek anlamına gelir ve Foucault da iki tür parezyayı ayırt eder, olumlu anlamıyla ve olumsuz parezya. Olumlu anlamıyla parezya doğruyu söylemek anlamında kullanılmıştır. Hakikati onu gizlemeye yarayacak herhangi bir üsluba, bir retorik süslemeye başvurmadan dürüst ve açık bir biçimde söylemek. Ve bu pratiğin nasıl doğduğuna baktığımızda da onun Atina demokrasisi içerisinde ve demokrasinin düzgün bir biçimde işleyebilmesi için kendisine ihtiyaç duyduğu bir pratik olarak doğduğunu görüyoruz.
Peki neden böyle bir pratiğe ihtiyaç duyulmuştur? Demokrasi, İsagori ilkesi gereği tüm yurttaşların mecliste eşit söz hakkına sahip olmasını sağlamıştır. Böylelikle yurttaş olarak kabul edilen herkesin politik yaşama etkin bir biçimde katılmasını garanti altına almıştır. Bu ilke gereği her yurttaş toplumsal statüleri, meslekleri ne olursa olsun kamusal meselelerle ilgili tartışma, karar verme süreçlerine katılabilir. Dolayısıyla İsagori aslında politik meselelerle ilgili kesin bir karara ancak bir tartışmanın ardından varılmasını garanti altına alır. Yani farklı önerilerin, hatta birbiriyle çatışan önerilerin ifade edilmesine olanak tanıyan bir tartışma. Fakat her ne kadar ilkesel olarak her yurttaş mecliste eşit konuşma hakkına sahip olsa da pratikte tartışmaların büyük bir kısmı belli kişiler tarafından yürütülmekteydi. Hitabet yeteneği iyi olan, dinleyicilerini iyi tanıyan, onları ikna etmek üzere nasıl konuşması gerektiğini bilen ve dolayısıyla retoriği iyi kullanan kişiler. Bir konuşmacının yalnızca karşısındaki kalabalığa sesini duyurmak için değil, aynı zamanda kendi konuşmasının sonuna kadar dinlenmesini sağlamak için etkili bir biçimde konuşma yeteneğine ihtiyacı var. Dolayısıyla bu da retoriğe başvurmaya gerekli kılmıştır. Ama bu başvuru aynı zamanda büyük bir endişe de yaratmıştır. Çünkü İsagori ilkesi gereği mecliste söz alıp konuşan biri dinleyenleri site için iyi olan bir kararı almaya değil, sadece kendisine fayda sağlayacak bir görüşü ikna etmek amacıyla da retoriğe başvurabilir. Çünkü İsagorya mecliste eşit konuşma hakkını ifade etmekle birlikte zorunlu olarak doğruyu söylemek anlamına gelmez. Dolayısıyla hakikat ve hakikatin dile getirilmesi demokrasinin ayakta kalabilmesinin koşuludur. Ve bu bağlamda Parrhesia Atina demokrasisinin doğru bir biçimde işlemesi için ihtiyaç duyulan o dürüst konuşma etiğinin ifadesi olarak ortaya çıkar. Ve Parrhesia ile konuşmak sadece o görüşünü dile getirme hakkını kullanmaktan ibaret değildir. Bu bağlamda Foucault şuna işaret eder. Parrhesia aracılığıyla öne sürülen hakikat, hakikati dile getiren kişiyle dile getirdiği hakikat arasındaki özel bir ilişkinin ifadesidir. Çünkü bu kişi Parrhesiastes doğru olduğuna inandığı bir hakikati dile getirir. Dolayısıyla onun doğruyu söyleme edimi sadece hakikatin sözel bir ifadesi değildir. Onun hakikate bağlılığının da görünür kılınmasıdır. Ve bu pratiğin esas işlevi Parrhesiastes'in hakikat iddiasının evrensel bir hakikati ifşa etmek değil, doğruluğuna inandığı görüşü ifade ederek muhatabına bir eleştiri getirmek.
Böylece o örneğin rakiplerinin argümanlarının temelinde yatan gerekçeleri sorgulayabilir. Site için faydalı bir karara yol açmayacağına inandığı takdirde bu argümanları eleştirebilir. Dolayısıyla parrhesia bu yönetimle ilgili karar alma süreçlerinde aslında konuşan kişinin pohpohlamaya, aldatmaya ya da zorbalığa başvurmasını engellemeye hizmet eder ve sitenin çıkarına uygun düşecek kararların alınmasını sağlar. Ama bu özellikleri nedeniyle de parrhesia pratiği aynı zamanda büyük bir risk alanına yerleşen bir pratiktir. Ve Foucault'a göre bu pratiği karakterize eden esas unsur da Parrhesiastes'in tam da bu riski almasıdır. Yani doğru olduğuna inandığı hakikati dile getirirken, yani muhatabıyla olan ilişkisine zarar verme riski ya da kendisine olumsuz davranışlarla karşılık verilmesi riskini. Ama bu risk aynı zamanda onun konuşma tarzının bir parrhesia pratiği olduğunun da kanıtıdır. Çünkü kişinin kişisel bir kazanç sağlamak amacıyla değil, sadece hakikat kaygısıyla konuştuğunu gösterir. Bu ve onun doğru olduğunu düşündüğü şeyi dile getirdiğine dair o iddiasını da daha güvenilir kılar. Bir konuşma tarzının parrhesia pratiği olduğunu ayırt etmemizi sağlayan bu özellikleri bize şunu gösteriyor. Doğruyu söylemek bir cesaret edimi, aynı zamanda bir hakikat cesareti, ama burada söz konusu olan sadece doğruyu söyleyen kişinin cesareti değil, aynı zamanda o işittiği hakikati doğru olarak kabul eden muhatabın da cesareti. Bu da onun tarafından, dinleyici tarafından şunun kanıtı. Dinleyen kişi de kendisine kişisel bir fayda ya da haz sağlayacak bir görüşü değil, sadece doğru olanı duymak istiyor. Ve Foucault bunu bir parrhesia sözleşmesi olarak tarif eder. Hakikati söyleyen kişiyle onu dinleme cesareti gösteren kişi arasında yapılan bir sözleşme ki buna göre dinleyici kendisini öfkelendirecek bile olsa hakikati duymayı kabul eder ve hakikati söyleyen kişiyi de bunun için cezalandırmamayı, böylece de bu sözleşme aslında şunu sağlar. Hakikati söyleyen kişinin doğruyu söylediği için karşı karşıya kalacağı o riskleri azaltır ve bu pratiği yerine getirme konusunda teşvik eder. Dolayısıyla aslında parrhesia pratiği kişinin hem hakikatle hem kendisiyle hem de başkalarıyla belli türden bir ilişki kurmasını gerektirir. Parrhesiastes dürüstlük yoluyla hakikatle belli bir ilişki kurar. Aldığı riskle kendi hayatıyla belli bir ilişki kurar. Eleştiri yoluyla hem kendisiyle hem de başkalarıyla bir ilişki kurar. Çünkü burada söz konusu olan sadece karşı tarafa bir eleştiri getirmek değildir. Aynı zamanda bir öz eleştiridir. Çünkü doğruyu söylemek kişinin bu pratiği yerine getirebilecek biri olup olmadığını görmek üzere kendisine dönmesini de gerektirir.
Dolayısıyla bu pratik kişinin özgürlüğünü dürüstlük, hakikat ve eleştiri adına kullanmayı seçmesini ifade eder. Kandırmayı, sahteliği ya da yalnızca çoğunluğun duymak istediklerini söylemeyi seçmenin aksine. İşte burada aslında biz etik farklılaşma kavramıyla karşılaşıyoruz. Parezya pratiğinin temelinde yer alır. Etik farklılaşma, Parrhesiastes'in hem kendisiyle aslında hem de başkalarıyla kurduğu bir ilişki, belli bir ilişki biçimi. Yani o bu sayede kendisini hakikati söyleyen ve hakikati söylemesi beklenen biri olarak kurmuş olur. Kendisini böyle bir özne olarak kurmasını sağlayan bir etosa sahip olur. Ve onun sözlerinin hakikatin ifadesi olmasını sağlayan, onun politik yaşamda öne çıkıp site için iyi olanı dile getirmesine izin veren şey de bu etik farklılaşmadır. Ama bu aynı zamanda bir ölçüttür. Yani yurttaşların da kimin gerçekten hakikati söylediğini anlamalarını sağlayacak bir ölçüttür. Dolayısıyla etik farklılaşma hem kişiyi hakikati söyleyen biri olarak kurar, bunu mümkün kılar. Ama aynı zamanda halkın da onu bir parrhesiastes olarak tanıyıp istekle dinlemesini sağlar. Onun görüşleri tarafından yönetilmeyi kabul etme cesareti göstermesini sağlar. Foucault fakat hakikat ve demokrasi arasındaki bu ilişkide iki paradoksu da tespit eder. Her ne kadar bir doğru söylemin ifade edilmesi Isagorya temelinde olsa da ona indirgenemez. Parezya ve Isagorya arasındaki ilişkiyi aslında şu şekilde düşünebiliriz. Bir eleştiri pratiği olarak parezya ancak demokrasi içerisinde var olabilir. Ama bir demokraside herkes kendi görüşünü bildirme yönünde bir eşitliğe sahip olsa da o doğru söyleme eşit olarak sahip değildir. Dolayısıyla doğru söylem o demokratik eşitliğe bir farkı da dahil etmiş olur. Çünkü o onu dile getireni belli bir biçimde özneleştirir ve ona tam da bu doğru söylemin taşıyıcısı olması bakımından ona bir üstünlük verir. Onu üstün kılar başkalarından, öne çıkarır. Diğerlerine rehberlik edecek, onları yönetecek konuma taşır. Yani bunları yapmaya yetkin biri olarak biçimlenir. Dolayısıyla doğru söylem hem varoluşunu demokrasiye borçluyken aynı zamanda da onun temel varsayımlarıyla da bir çatışma içerisine girer. Ve bu durum bizi ikinci paradoksa götürür. Bir yandan demokrasinin de doğru söyleme ihtiyacı vardır. Doğru bir biçimde işleyebilmesi için. Hatta bazı metinlerde demokrasiyi diğer yönetim biçimlerinden özellikle de tiranlıktan ayıran bir pratik olarak sunulmuştur parezya. En azından Foucault'un da incelediği örneğin İyon oyunu da böyle görür.
Çünkü bir tiranın keyfi ve mutlak iktidarı yurttaşların ona site için olumsuz sonuçlara yol açabilecek eylemleriyle ilgili eleştiri getirmelerine imkan tanımaz. Bu bakımdan parrezya'ya yer vermeyebilir. Ama demokrasi parrezya'ya imkan tanıyarak şunu da aslında göstermiş olur. Yurttaşların eleştirel bir tavra sahip olmalarını demokrasinin işleyişinin zorunlu bir koşulu olarak gördüğünü göstermiş olur. Dolayısıyla doğru söylem olmaksızın demokrasi de olmaz ama demokrasi de aynı zamanda doğru söylemin varoluşunu tehdit eder hale gelebilir. Bu da nasıl mümkün olur? Aslında olumsuz parezyanın hakim olmaya başlamasıyla. Foucault, Atina demokrasisine yönelik sorgulamaların derinleşmesiyle birlikte tarihsel olarak parezyanın kendisinin de sorunsal bir nitelik kazandığını söyler. Artık olumsuz anlamlar taşımaya başlar. Çünkü herkese konuşma hakkı taşıyan, tanıyan demokratik sistem parezyanın yerini de demagojik bir söylemin almasını mümkün kılmıştır. Ve artık parezya pratiğini kullanan kişinin amacı kendine ait doğru olduğuna inandığı bir hakikat söylemini dile getirmek değil, çoğunluğun görüşüne uygun olan, onların duygularını tatmin eden şeyler söyleyerek kendi başarısını, kendi güvenliğini garanti altına almak olmuştur. Dolayısıyla artık parezyastesi o diğer yurttaşlardan ayıran etik farklılık ortadan kalkmıştır. Artık o dinleyenleri hatalı kararlarından ya da davranışlarından dolayı eleştirmekten kaçınır. Dolayısıyla aslında burada olumsuz parrezyastesinin retorik aracılığıyla o biçimlendirdiği o söylemi bir eleştiri getirmekten ziyade yurttaşların zaten sahip oldukları görüşleri tekrar ederek var olan düşünce biçimini sürdürmeye hizmet etmek haline gelir. Fakat demokrasi ve parezya arasındaki uyumun bozulmasının önemli bir nedeni daha var Foucault'a göre. Bu da hakikatin o eleştirel müdahalesine yer vermeyen bir düzende artık yurttaşlar da doğru ve yanlış arasındaki farkı ayırt edemezler ve yalnızca kendi görüşlerine uygun düşen şeyleri söyleyenleri dinlemek isterler. Farklı görüşlere sahip olan kişileri dinlemek istemezler. Hatta çoğunluğun düşüncesiyle uyuşmayan görüşleri dile getirenler cezalarla karşı karşıya kalır. Böylece meclis artık bu etik ayrışmanın ortadan kalkarak bu etik farklılaşmanın herkesin aynı olmaya zorlandığı bir yer haline gelir. Artık iyi, kötü, doğru, yanlış arasındaki ayrım bulanıklaşır ve site için iyi olanı pek de önemsemeyen yurttaşların önemli kararlarda meclisi dilediği gibi yönlendirebilmesi mümkün hale gelir.
Ve Foucault, Sokratik Platoncu felsefeyi de tam da bu bağlamda okur. Onu demokrasi ve onunla bağlantılı olarak bu parezya sorunsallaştırılmasına bir cevap olarak okur. Ve Sokrates ve Platon'un bu krizin ancak felsefenin müdahalesiyle, yani Parezya'nın felsefi bir pratik olarak yeniden tanımlanmasıyla çözülebileceğini düşündüklerini söyler. Bu amaçla onlar hakikat söylemine uygun olarak kendilik üzerinde çalışan ve böylece bireylerin kendilerini doğru bir biçimde yönetmelerini sağlayan felsefi bir pratik geliştirmişlerdir. Çünkü öznenin başkalarını doğru ve adil bir biçimde yönetebilmesi için önce kendini doğru bir biçimde yönetmesi gerekir. Böylece aslında Foucault'a göre Sokrates ve Platon'un yaptığı şey bu felsefi parezyayı etik ve politik olarak hem kendilerinden hem de başkalarından sorumlu öznelerin yaratılmasının koşulu olarak sunmak olmuştur. Felsefi parezya'nın ne olduğuna dair Foucault'un Platon'un iki metnine yönelik okumasını örnek olarak alacağım kısa olarak. Sokrates'in savunması ve Lakes. Sokrates'in savunmada kehanetle kurduğu ilişkiye yönelik açıklamaları, daha doğrusu Foucault'un buna yönelik okumaları bize onun hakikatle nasıl bir ilişki kurduğunu gösterecek. Lakes diyaloğu da, Foucault'un Lakes diyaloğu okuması da doğruyu söyleyen kişiyi nasıl ayırt edebileceğimiz sorusunda bir cevap olarak çıkacak. Sokrates savunmada bahseder kendisine dair kehanetten. Sokrates'e daha bilge birinin var olup olmadığı sorulmuştur. Delphi tanrısı da orada bu soruyu yoktur Sokrates'ten daha bilge biri şeklinde cevaplar. Bu cevap bir hakikati dile getirme amacı taşır. Fakat Sokrates'in kehaneti duyduğunda yaptığı şey artık Foucault'a göre o geleneksel yaklaşımdan çok çok farklıdır. Onu sorgusuz sualsiz kabul etmez ya da onun o kelimelerin ardında gizlenen hakikati keşfetmeye çalışmaz. Ona karşı çıkar ve doğruluğunu sınamaya koyulur ve bu da bir tartışma, bir diyalog biçimini alır. Yani bir hakikat olarak sunulan bu sözleri kanılar alanına taşır, başkalarıyla ilişki içerisinde yürüttüğü kamusal bir sınamaya tabi tutar ve böyle doğruluğunu soruşturmaya koyulur. Bu amaçla da farklı farklı yurttaşları kendisinden daha fazla şey bilip bilmediklerini öğrenmek için sorgular. Fakat Sokrates'in başlangıçta tam da kehanetin doğruluğunu sınamak için girdiği bu sorgulama yurttaşların artık kendileri hakkında neyi bilip bilmediklerini, yani onların hakikatle olan ilişkilerini soruşturma biçimini alır. Onların kanılarını sorgular, buradaki çelişkileri açığa vurmaya çalışır. Ve burada da hakikatin ne olduğunu söyleme ya da öğretme iddiasında değildir. Nesnel bir bilgi sunma iddiasında değildir. Şunu açığa vurmaya çalışır. Muhatapları hakikatle olan ilişkileri konusunda hiçbir kaygı duymamaktadırlar. Bu yüzden de bildiklerini iddia ettikleri şeyler hakkında gerçekte hiçbir bilgiye sahip olmadıklarını fark etmemektedirler. Ki Sokrates'i ise en bilge kişi kılan da zaten budur. Bu bağlamda kendi cehaletinin bilgisine sahip olması ve kendisine dair bu bilgiyi de Sokrates başka ruhlarla karşılaşarak elde etmiştir. Başkalarının ruhlarını da sorgulayarak. Peki Lakes diyaloğunda söz konusu olan nedir? Burada Sokratik parhezi artık muhataplarının neyi bilip bilmediklerinin açığa vurulmasından çok yaşama biçimlerinin sınamaya tabi tutulması olarak gerçekleşir. Burada artık yaşamdır kaygı duyulması gereken şey. Sokrates burada bu diyalogta Atina'nın iki önemli politikacısı ve generali olan Nikias ve Lakes'in silah kullanma biliminin gençler için faydalı olup olmadığı konusunda görüş ayrılığı yaşadıkları anda dahil olur diyaloğa. Ama burada önce Foucault'un o Nikias ve Lakes'in görüşlerini bildirme tarzıyla ilgili olarak dikkatimizi çekmek istediği şey önemli. Bunun bir politik tartışma biçiminde sunulduğunu söyler. İkisi de sırayla konuşur, kesintisiz bir söylem içerisinde konuyla ilgili düşüncelerini sunarlar. Fakat bir anlaşma sağlanamaz. Nikias faydalı olduğunu söyler silah kullanma biliminin, Lakes de böyle olmadığını söyler ardından ve bu durum üstüne Sokrates'ten şu sözlerle yardım istenir. Lakes'in fikri Nikias'ınkinden tamamıyla farklı. Bu yüzden seni dinleyip oyunu ikisinden hangisine verdiğini öğrenmek yerinde olacak. Şimdi Foucault'a göre Sokrates'in buna verdiği cevap zaten bu politik modeli reddettiğine işaret eder. Çünkü o sanki bir meclisteymiş gibi birbirine karşı iki görüşten biri adına oy kullanmayı kabul etmez ve bu konudaki düşüncelerini de öne sürmez. Bunun yerine çocukların eğitiminin nasıl olması gerektiği konusunda karar vermek için sayı üstünlüğüne değil, bu tür konularda konuşmaya yetkin birine bakmak gerektiğini söyler ve onların yetkinliklerini sorgulamaya yönelir. Ama burada Sokrates'in sorguladığı şey bu kişilerin alanlarıyla ilgili sahip olduğu bilgi değildir. Burada onlardan kendilerinin hesabını vermelerini isteyecektir. Kişinin kendisinin hesabını vermesi de onun daha çok yaşama biçimiyle ilgili bir meseledir. Yani şu anda nasıl yaşadığıyla, geçmişte nasıl yaşamış olduğuyla.
Ve kişinin yaşamının hesabını verirken açığa vuracağı şey de kullandığı rasyonel söylemle yaşama biçimi arasında uyumlu bir ilişki olup olmadığıdır. Böylelikle Sokrates kendi yaşamının hesabını vermeye çağırarak muhatabını aslında onun kim olduğuyla yüzleşmesini sağlar. Açığa çıkan hakikate uygun olarak yaşamını biçimlendirmesi gerektiğini fark etmesini sağlar. Ki Nikias ve Lakes'in Sokrates tarafından sorgulanmayı kabul etme cesareti göstermeleri de, yani aslında böyle bir parezya sözleşmesine girmiş olmalarının temelinde de Sokrates'in sözleri ve yaşama biçimi arasındaki uygunluk yatar. Sokrates'i bir parezyastes kılan şey belli bir söylem türünü seçmesinden çok doğru bir yaşam süren biri olarak hakikati söyleme gücüne sahip olmasıdır. Ve burada son olarak şuna da işaret edebiliriz. Parezya pratiği her ne kadar doğrudan politika alanında yerine getirilen bir pratik olmaktan çıksa da politikayla bağını tamamen koparmaz şu aşamada. Çünkü yaşamını felsefi söyleme uygun hale getirecek kişinin var olma ve yaşama tarzını buna uygun olarak dönüştürmesi gerek ve böylece o politik yaşama katılma, bu meselelerle ilgili olarak doğru kararlar alma, doğru eylemlerde bulunma yeterliğine sahip bir özne haline gelir. Sonuç olarak aslında etik parezya günümüzün politik kültüründe önemini yitirdiği düşünülen hakikati yeniden düşünme konusunda yol gösterici olabilir. Ki Foucault'un demokrasi ve hakikat arasındaki ilişkilere yönelik bu tespitlerinden, görüşlerinden bazıları aslında günümüzün hakikat sonrası olarak tarif edilen politik kültürüne de yöneltilebilir. Olumsuz parezya ile hakikat sonrası arasında bir benzerlik kurabiliriz ve buradan hareketle şunu da söyleyebiliriz. Bugün hem konuşanın hem de dinleyenin hakikatle olan ilişkisini demokrasi içerisinde etik farklılaşmalara imkan verecek şekilde yeniden düşünmek gerekir. Bunun da hakikatin politik alana etik temelde yeniden dahil edilebilmesiyle mümkün olacağını söyleyebiliriz. Yani hakikatin o eleştirel işlevinin canlandırılmasıyla ve konuşanın başkalarını doğruluk aracılığıyla yönlendirebilmesi için öncelikle kendi var olma tarzını ona uygun olarak biçimlendirmesi gerekir. Yani yalnızca başkalarıyla değil, aynı zamanda kendisiyle de eleştiri yoluyla ilişki kurmalıdır. Ama aynı zamanda dinleyen de hakikatle olan ilişkisini eleştiri temelinde gözden geçirmeli, doğruyu dinlemeye istekli olmalı ve onun özgürce ve güvenli bir biçimde dile getirilebileceği alanları açmaya yardımcı olmalıdır. Dolayısıyla üzerine düşünülmesi gereken şeyin aslında etik farklılaşmayı garanti altına alacak bir Parezya Sözleşmesi olabileceğini söyleyebiliriz. Çok teşekkür ederim. Benim konuşmam bu kadardı.